Atat gelecek bugün abi. Abi ben borç yaparım bu arada. Ben borç ekonomisini seviyorum. Yaşasın mevcut hükümet.
Dostum.
<laughs>
Adam ikili oynuyor.
Dostum.
Hatta dörtlü bazen. Sometimes.
Bazen de dörtlü abi. <laughs> Silah basmıyorum farkındaysanız. Bizim klasik grid war şeyi, taktiği. Alman'dan silah al. Silah üretme abi. Silah üretme. Borç yap.
Ne gerek var silaha?
Yok abi.
Silah ne kardeş? Biz mızrak.
Aynen öyle. Eski oynayış şeklinden devam ya.
Osman yalnız sen benden demir alıyor ya, ben de senden alıyorum.
Enflasyon iyidir abi. Enflasyon yiğidin kamçısıdır. Abi işte Türkiye.
Dışarı
<laughs>
<laughs>
dışarı.
Biz çiftleşeceğiz dostum.
<laughs>
Oğlum ne lan, Osmanlı'nın donanma da iyi ha. Light kruvazör basıyordum ben bu modda genelde. Bu ne lan?
Ne diyorsun birader?
Tekel var. Monopoly. <laughs> Bir dakika. Chat. Sağcı mıyız, solcu muyuz yani? Hadi bakalım. Ekonomide ama ekonomide.
Hoppa.
Ama ekonomide.
O arkacı izlemiş.
Oo, arkacıyız mı?
Venzo niye kavanozdan içiyor lan?
Abi evde bardak yok ya. Oğlum İdris'im Emirati diye bir şey çıkıyor bende.
Evet, evet habire çıkacak. Bir yılda bir o declare atacak sana.
Ha, gerçekçi Arap isyanları diyorsun ha?
Evet.
Taş bir şey olmaz ondan. Ben biraz da 16'ya bölüneceğim. Gocunma yani.
Dostum şey diyeceksin. İçtim şarabı. Selim'in Memlü'yü fethetmeye giderken dinlediği şarkı.
<laughs> Lan siz diğer ülkeleri görebiliyorsunuz mu?
<laughs>
Orası açıldı mı dostum?
Yemin ederim dilenci tipe bak. Oğlum Kıvanç benimkinden daha kötü.
<laughs> La kardeş 1 liranız var mı la? Benden mi gocunuyorsunuz?
Senin
La kardeş fesi kaldırın la.
Kaldırmam.
Kaldır la, sizin ülke çok geri la.
Kaldırmam.
<laughs> İngiliz afyonundan kardeş.
O sıra afyon çıkıyor. Ben bunun fabrikasına attım mı bana toprağı vermiyor. Bangsi, bangsi, bangwa. Hı hı.
Vallahi Yuan Kitken.
Araç. Alo. Arap isyanı yedik. Bu ne? Fonded Hürriyet ve İtilaf Partisi. İngiliz Kamil. Bir dakika beyler, bir dakika, bir dakika.
Nay.
<laughs> Kanka Arnavutluk olayı geldi.
Aşağı gidiyor dostum.
Evet, boşuna oraları ben oralardan haberim yoktu. Boşuna oraları kaybettik. Abi KTO neydi biliyor musunuz mu? Kahraman Türk ordusu.
O.
Ya.
Üf,
Ya.
Dur dur.
dostum.
Ya. Şu an benim şeyi anlayabiliyor musunuz mu?
Kalite.
Havayı. <laughs> Sıçma ne olur ya.
Anasını.
Aa, volunteer de atılıyor. Dur bakayım.
Sen bana atarsın artık dostum.
Efendim nasıl?
Jamaica come on.
Bangui, bangui, bangua.
Ha ha.
Ay köp.
Sana soykırım yapmak zorundayım.
İnsanlar belki bu yayınları ailelerin yanında izliyor.
Açma Kıvanç. Ha.
Senin <laughs> yayın hali yanında izliyorsa sıkıntı var.
Bu da doğru.
Ben öldürmek zorundayım o zaman.
Ya sus. Öldürme artık birini ne olur. Günler biçilecek.
Şimdi Hümayun'un gelir
Abi ben niye o kadar çok kayıp verdim? Division'larım çok kötü herhalde beyefendi.
tırdan
Buyurun benim.
Şuradan alın bir tane hediyemiz olsun diyecektim. Fabrikan benden çokmuş. <laughs>
Şeyda Hanım.
Kimin?
Sivil fabrikan.
Kaç gösteriyorum sende?
Atacaktım. 37. <laughs> Aslında olan 3.
Allah.
3.
<laughs> Halka arz edilen 35.
Hayır.
<laughs> Ya <laughs> ya benim yaptığım hatayı görseniz var ya Atina.
Atina'yı salmış otistik, ben bakıyordum ben.
Ay.
<laughs>
3 mal.
3 mal hoi4 girerse. Videonun ismini bu yapayım mı YouTube'da? <laughs> 3 mal hoi4 oynarsa.
Dostum Çin ordusu geliyor.
Aha
Hayır ya.
Alnı geri.
Alparslan toprak vermem sana.
Ya ne olur ne olur ne olur. Ya Korfu Adası'nı alayım.
<laughs> Avustur'dan alırsın alacağını.
He?
Ordunu getirme abi buraya. Attrition yaratacağım. Ben Elite Supply'ı kapatıyorum. Sürünsün seninkiler. Git lan.
Çok memnun kalacaksın.
<laughs> Hayır hayır. O zaman seni öldürmek zorundayım. Alparslan buraya gelmek zorundaysan. Hop güle güle.
Hayır.
Artık sadece sen attrition yiyorsun.
Şirinlerden nefret ediyorum.
<laughs> Artık sadece sen attrition yiyorsun harbi. Paradoks ne zannediyorsun? Oğlum benim oğlum bombalıyor lan Almanlar beni.
<laughs> First time.
Zeppelinler selektör çakıyor.
<laughs> Selektör çek.
Sağ altta neden mülteci face? Ulan mal mısın? Çekik gözler nasıl mülteci olabilir? Bana niye mülteci diyorsunuz oğlum, siz ne salak adamlarsınız ya. Bembeyaz tenli adamım ama çekik gözlerim var hala bana mülteci diyorsunuz. Ne alaka amına koyayım?
Beyaz beyaz gözlerin yere değiyor dizlerin.
Lan Rusya bana vargol atıyor. Alparslan?
Hı.
Türkeş.
Sen Fransa'yı bırak. <laughs>
Ne?
Ben 1000 tane cephem olacak benim birazdan. Adaptive Army diye bir buff'a gidiyorum şu an.
Bak, Kafkasya ben de rahat ol.
Baksanıza.
Oha.
Ha.
Hayır o değil, Rus geri. <laughs>
Ha.
Oğlum Rus biz bozmaz. Sen sakin ol. Sakin ol.
Sakin ol dostum.
Dostum.
Rus'un division'ı yok. Nereye geliyor bu?
İngiliz'i düşünmedik. İngiliz'i düşünmedik.
Ben kendime division çekemiyorum.
Çağır beni. Kolla beni. Oo, oo, oo. Çağıramıyorum mu?
Evet. Bir multinin de burada sonuna geldi.
Dur la 10 güne var gol atıyor.
Kanka ben çıkartmaydım Alparslan.
<laughs>
Hakkınızı helal edin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Nereye yedin?
Oğlum dur dur sana bir dakika diyorum. İngiliz donanmasıyla fight'e gireceğim.
Durdurdum.
Abi Çin ne yapıyor?
Niye?
O da Rus'a girdi. <laughs> Bizim ittifak savaş ülkelere baksanıza. <laughs> Bana bir sağ tıklasanıza.
Dünyanın geri dünyanın geri kalanı.
Tüm dünyayla savaşıyoruz. Bu ne?
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Türkleri rahat bırak. Alo.
Hı.
Bende niye Rus support ekipmanları var lan?
Demek ki fightladın mı hiç onlarla?
Da fightlamadım aslında, bayağı ekipman var. Ha, Balkanlara atmıştım bu. Paket atacağım diye öldü gerizekalı.
Acilen aceleyi bırakma. <laughs> İyilik de yaranmıyor.
İyilik de yaramıyor diyor. 350 bak, 350k kayıp vermişsin, tamam mı?
Hı.
Verdirdiğin kayıp Alman'a 60k, Avusturya 300k, benim <laughs> verdirdiğim Alman'a 1.1 milyon, Avusturya 200 bin.
Oha, o kadar oldu mu?
Evet, sana sabahtan beri keyfimden mi ilerleme ilerleme diyorum. AI'dan silah dilen. Aynen ya kanka, AI'dan silah dilen ya. Kendime sağ tıklamışımdır o sıra.
O sırada. <laughs>
<laughs> Her division'da international işareti var.
Kardeş racon bu.
Atamı siyaset sarmamış, orduya geri döndü. Adam Mareşal harbi. Oğlum Atatürk'e biraz trade verek ya. Adaptable gelmiş yine ya. Abi şunun aldığı trade'lere bak, mükemmel. Kıvanç Atatürk'e bir baksana.
Bakayım. Onun da benim ülkeyi 4 kişi yönetiyor. Dördünün de birbirine haberi yok ama. Bizden çıkarmasınlar diye kimin yönettiğini kimseye söylemedim.
Şey,
Hiç cemiyeti yoluna gitmedin ki. Abi siz bakın yemin ederim hayatta şu hataları yapmayın arkadaşlar. Bir şeyin daha öncesini bilmiyorsanız lütfen konuşmayın. Lütfen. Biz buraya gittik, tamam mı? Buraya gittik. Bakın size bunu söylüyorum. Buraya gittik. Bunun aşağısına kadar indik. Ta buralara indik. Sonra ben burada bir hata yaptığım için, sola doğru kaydığım için bu yola geçiş sağladı mod otomatikman. Bu aslında güçlü bir şey. Bunu yapmak lazım bence. İlla Atatürk oynama takıntınız yoksa.
Alman akıllılık etti. Fark ettin mi? Hiç Macar cephesinde hiç Alman yok. Vardı ama şuradayken vardı.
Aynen ya, bayağı akıllılık etti Alparslan. <laughs> O sırada 1,5 milyon kayıp.
Yok, şuradayken vardı sadece. <laughs> İşte diyorum ya, ben ofensif başlatana kadar şuradaydılar sadece.
Benim Division'lar veteran oldu hepsi Alparslan şey sayesinde, anasını satayım. Alman sayesinde.
Veteran nasıl oluyor kanka?
<laughs> Gel bak.
Ben de 3, ben de 3 level.
<laughs> 45'te Berlin'e ilerleyen Rus askerleri.
Çarıklan çarıkla şey <laughs> o değil
Abi içimizden niye devlet çıkıyor böyle modu ya?
ya, üf, aman abi.
Of.
Kaç güne girebiliyorsun sen?
Ne bileyim.
Biz onlara kendi korumuzu verip 30 güne girebiliriz.
Ya Alman'ı da bitirdik. Tamam yeter işte ya.
Dur şu PC'ni görek bari bunları.
Onun peace'e göremezsin ki. İçimizden devlet çıkacak her türlü. Peace mekaniği var ya bunun.
Yok. Alman'ı take ya.
Hayır, Alman'dan da çıkacak şimdi devlet içimizden.
Çıkmıyor. Yok yok, çıkmıyor.
İyi bir devam ettir bakalım. 4x al. Misak-ı Milli nerede, Batum nerede? Lan Balkan Savaşı'nı kazanmışız, adam Misak-ı Milli nerede diyor ya. Osmanlı'nın ayakta durduğuna şükredeceğine.
Vallahi dostum yeni nesil çok şükür.
Türk milleti doyumsuzdur. <laughs>
Hah, çok şükür.
Biz Almanya'ya kapitüle edeceğiz dostum.
Sen de kendininkini et. Aha. Üf. Çok iyi.
Lan keşke Avusturya Macar'ı almasa mıydık? O her türlü çıkacaktı gerçi. Şu hamleyi uygulayayım da.
Ne yapıyorsun?
Neyse aman burada bitirelim. Gerisini de Alparslan alacak işte şuranın. Ben burayı alacaktım. Gerisini salacaktım. Bir de şu topraklarımız olacaktı işte bu salak peace olması. Evet chat, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Sonraki yayında görüşmek üzere o zaman. Salı günü açarım yüksek. Salı açmazsam perşembe. Salı, perşembe, pazar yayınlar yayın günlerimiz zaten biliyorsunuz. Sonraki yayında görüşmek üzere artık. Ha, PC de onayladı Alparslan. Ben de anladım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kadar gayet yeterli. Güzeldi yine. Hadi hoşça kalın.